Hayırlı günler değerli izleyenler. Bugün sizlerle eğitim sistemde akıl oyunlarından yani ES-US oyunlarından çit oyunumuzu öğreneceğiz birlikte. Yaş aralığımız 8 yaş ve üzeri, kazanımlarımız ise analitik düşünme, mantık yürütme, gözlem yapma, problem çözme, eğlenerek öğrenme. Peki arkadaşlar, kurallarımız nelerdir? Birinci kuralımız tüm noktaları kullanmak zorunda değiliz. Amaç bir kapalı alan oluşturmak arkadaşlar. Örnekte de daha iyi göreceğiz. Oyundaki alandaki sayılar önemli. Sayılar kaç kenarda dolu olduğunu söyler. Yani iki rakamı demek kenarından iki çizgi geçiyor demek arkadaşlar. Diğer kuralımız köşelerde bir rakamı varsa iç kısımda kalan bölümden çit geçmez. Oyun alanının köşesinde 3 varsa dolu. Diğer bir kuralımız oyun alanının köşesinde de 2 varsa alttan girip üstten çıkar. 0 varsa oyunun köşesi gibi davranılır. Kenarları çizilmez arkadaşlar o zaman. Diğer kuralımız 2 tane 3 yan yana ise ister alt ister üstü yan yana paralelleri dolduruyoruz. Ve en son kuralımız ise arkadaşlar çapraz komşu 2 tane 3 varsa dışa bakan köşeler doludur. Bunu örnekle daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çit oyunumuzun örneklerinden bir tanesi. 3 var, 3 var. Yani 3 tane köşeye geçecek, 3 tane çizgi olacak kenarında. 0 var, oyunun köşesi gibi hiçbir alandan geçmeyecek çizgilerimiz olacak. 2 var, 2 tane köşe çizgi geçecek. Evet arkadaşlar, ve kapalı alan oluşturacağız. Başlayacak ve bitecek. Yani bunda önemli olan bütün hepsini kullanmak değil, kapalı alan oluşturmak ve kurallara uymak arkadaşlar. Bir bakalım. Ben şuradan başlayacağım arkadaşlar. Normalde şöyle birinci çizgi, ikinci çizgi ve üçüncü çizgi. Ben bu alanı bitirdim. İstediğim yerden gidebilirim artık. 3 tane kurala uygun yaptım. Kapalı alan çizeceğim arkadaşlar normalde. Görmüş olduğunuz gibi aşağı taraftan gittim. Şuradan birinci çizgimi geçtim 2'de. Üçüncü çizgimi de birinci çizgisini hallettim. 2, 3. Bunu da bitirdim arkadaşlar. Ve ikinci çizgimi de burada bitirdiğime göre buralara artık giremeyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu çizgilerden geçmedim. Çünkü sıfır köşe gibi göreceğiz arkadaşlar onu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu alanlardan da geçiyorum ve 3 çizgi oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapalı alan oluşturdum. Evet arkadaşlar, bizleri ES-US oyunları Facebook ve Instagram sayfalarından takip edebilirsiniz. Bizlere vakit ayırıp izlediğiniz için de teşekkür ederiz.